Evet dostlar, bakın <clears throat> burada iki tür yan yana çıkmışlar. Bu bizim Lepista nuda tanıtmıştık. Bu da çam kabara. Ee, bunun sap kısmı kopartalım şöyle, ondan sonra anlatalım. Bu çam ağacıyla mikorizal bir tür. Odaklamadı. Evet. Şapkası, e, şapka rengi koyu kahverengi. Tabii bu biraz yaşlanmış bir örnek sanırım. Altın sarısı oluyor daha çok. Lameller, şapka. Sap da böyle gri renkte. Şu an neredeyse hepsi aynı rengi almış ama e, genç örneklerde şapka ve lamel kısmı biraz daha altın sarısı olabiliyor. Şöyle lamelleri göstereyim. Sapla bitişik, sıkı olmayan lameller var. Ee, üst tarafı bir çivi başı gibi. Şöyle aşağı doğru kıvrımlı bir şapka yapısı. Sap kalınlığı altı on iki milimetreye kadar çıkabiliyor. Ee, sap boyu da altı ile on iki santim arasında olabiliyor. Mutfak değeri e, öngörülmeyen bir tür. Yani mutfak değeri pek olmayan bir tür ama yine de yenebilir statüde. Ancak bunun da Lepista nuda'da olduğu gibi Cortinarius'larla bir e, benzer türü var. Örümcek mantarlarıyla. Bunu da eğer yiyeceksek, yani çok önemli değil bunu yiyip yememek. Sadece bilgi. Ormandaki güzellikleri tanımak aslında. Ben hep söylüyorum, tam emin olmadığınız mantarı kesinlikle almayın, sepetinize koymayın. Ben bile bilgi sahibi olsam bile herhangi bir e, mantarın görüntüsünde bir anormallik hissediyorsam, tam emin değilsem atıyorum, almıyorum ya, gerek yok. Şu alt kısımda lamel ve sap arasında örümcek ağı yapısında e, bir böyle kılcal yapı yoksa bu yenebilir bir tür. Ama eğer şu alt kısımda özellikle de şapka kapalıyken e, şapka ve sap arasında böyle kılcal bir yapılar varsa o Cortinarius ailesine ait bir türdür. O yüzden ondan uzak duralım. Bu da böyle bir güzellik. Zaten küçük küçük mantarlar, bunu yesen ne yemesen ne. Bunu da böylece size tanıtmış oldum.